Hazırım.
Ya abla, ben neden sizinle gelemiyorum?
Çünkü Çilekçim dışarı yalnız başımıza çıkmak istiyoruz.
E benden gizli bir şey mi konuşuyorsunuz? Senin hala abime aşık olduğunu biliyorum. E senin de Barış'ını biliyoruz. Ben neden gelemiyorum?
Böyle uyuz uyuz konuştuğun için gelemiyorsun.
Ay kızlar.
Ya anne, abimle ablam neden tek başlarına dışarı çıkıyor da ben de arkadaşlarıma beraber çıkamıyorum? E beni de yanlarına almıyorlar. Ya ben de arkadaşlarıma tek başıma dışarı çıkmak istiyorum.
Canım benim, sen de bir liseye başla, o zaman düşünürüz.
Ya bunun diplomayla ne alakası var?
Diplomayla bir alakası yok. Hayatım, dışarısı senin yaşındaki kızların tek başına çıkıp gezebileceği kadar güvenli değil. Sorun bu.
Ya.
Ama çok canın sıkılıyorsa al Zeytin'i de kafeye gelin hadi.
Ay anne alemsin. Zeytin kaç yaşında, ben kaç yaşındayım? Hem ben onunla kafede ne konuşacağım?
Ay, Çilek çok ayıp.
Tamam, ben Çilek'e kızmıyorum. Zaten kafeye de gelemem. Biz Efecan'la bahçede oynayacağız.
Canım benim. Hadi geliyor musun Çilek?
Hayır, iyi bari siz gidin, ben de arkadaşlarımı eve çağırırım.
Kızlar hadi beraber çıkalım o zaman ha. Hadi yürüyün bakalım. Ah Firuzeciğim biz çıkıyoruz. Kolay gelsin canım.
Güle güle Betüş Hanım. Hoş geldin Tuğçe.
Nasılsın Firuze abla?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hadi görüşürüz. Bu gömlek kimin burada şimdi?
Abimin.
Ay ne arıyor bu burada?
Abim işte. Zeytin. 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 Annen nerede?
Dışarıda çamaşırları topluyor. Daha ne kadar kalacak yüzünde bu şey?
on beş dakika kalacakmış.
Çili kurtulsana şu çillerinden.
Zaten sihirli bir krem. Evdekilere çil geçirici krem dedim. Neyse benim yüzümü yıkamam lazım. Buketle kan da gelir şimdi.
Ay ne güzel.
Sen niye seviniyorsun ki?
Sıkılıyordum, beraber oynarız.
Senin büyüklerin arasında ne işin var? Sen git Efecan'la evcilik oyna. E ben de artık yüzümü yıkayayım ya. Bu kıyafet de çok spor zaten, değiştireyim.
Ay Allah'ım. Büyümüş de kıyafet beğenmiyormuş. Ey maşallah. Kocaman oldular. Sen ne yapıyorsun? Oynuyor musun?
Çok güzel olacak. Evet. Bu olmaz. Bundan çok sıkıldım. Bu hiç olmaz. Bunu da kaç kere giydim.
Çok güzel oldu ama bunu nereden buldun derler. Periyiz ama böyle şeylerin üstesinden gelemiyoruz. Bakalım neler varmış. Olmaz. Olmaz, olmaz. Hmm, fena değil. Bu da güzelmiş. Bu da güzel. Güzel. Deneyelim bakalım. Güzel oldu ya. Bir de öbürünü deneyelim. Bu da çok güzelmiş. Biraz koyu sanki. Bir de öbürünü deneyelim. Hmm. En güzeli bu. Evet evet, bu olsun. Harika.
Ay.
Bak, nasıl olmuşum Firuze abla?
Maşallah çok güzel ol olmuşsun da. Yüzündeki ne senin öyle?
E çillerimi fondötenle kapattım.
Çilek. Eğer bu yaşta fondöten kullanırsan cildini mahvedersin biliyor musun sen?
Ay Firuze abla, bana bir şey olmaz, sen merak etme.
Ne demek bana bir şey olmaz? O pes pembe cildine yazık değil mi bu yaşta fondöten kullanıyorsun? İlerideki yaşlarda ne kullanacaksın acaba? Ha?
Ay, birazdan da gelirler. Zeytin, sen Efecan'ı çağırdın değil mi? Bak, bizimle oturmak yok.
Anne niye beni kimse yanında istemiyor? Cem abim yanında götürmüyor. Ceren ablam da Çilek'ti.
Yavrum Çilek de büyürken bunları yaşadı. Şimdi çocuklar büyürken onlardan önce büyümüş olan diğer çocuklar bir süre yanında daha küçükleri istemezler her nedense. Sonra yaşlarınız eşitlenir. Öyle bir zaman gelir ki bu sefer de birbirinden ayrılmaz olursunuz.
Mesela kaç yaşında?
Ee, mesela bundan bir on yıl sonra falan her şey yoluna girersen hiç merak etme. <laughs>
Acaba zamanı on sene ileri mi alsak?
Sakın deneme Zeytin. Seni bebekliğine döndürürüm.
Of ne sıkıcısın.
Ay Kaanlar mı geldi acaba?
Ah, Avni Bey, Efecan buyursanıza içeri.
Bak Efecan da gelmiş.
Hiç buyurmayayım, bir yere gideceğim.
İşte yani anca liseye başladığım zaman tek başıma dışarı çıkabilirmişim. Bir de buketlere gidebilirmişim. Ama onu da ailesini tanıyorlar diyem. Ha bir de eğer size gelirsem annemle babam alıp bırakacaklarmış. Bu ne ya? Annemlerimin kafesinde de buluşabilirmişiz. Ay bıktım zaten ben o kafede buluşmaktan. Yok ya, bu böyle olmaz. Mecbur bırakırlarsa sihirle hepsini uyutup dışarı çıkabilirim ki ben.
Sanki kendileri hep evde büyüdüler. Hem annem hep anlatıyor. Sokakta oyun oynarlarmış. Arkadaşlarına giderlermiş. Sonra babaları beş altı yaşlarındayken akşam akşam arka sokaktaki bakkala bile gönderilmiş.
İşte şimdi zaman kötüymüş de. İnsanlar fenaymış da. Bize güveniyorlarmış ama çevreye güvenmiyorlarmış da. Of, bizim özgürlüğümüz yok ya. Hem mesela ben dışarıda Kaan'la buluşmak istiyorum. Nasıl olacak?
Birkaç sene burada oturarak idare edeceğiz artık. Yani izin çıkana kadar.
Uf, burası benim odam bile değil. Ablamla aynı odada kalıyorum.
Ya Çilek sakin ol. Tamam Çilek abartma.
Firuze abla bize meyve suyu getirecekti. Nerede kaldı?
Evet ya.
Firuze abla. Allah Allah. Firuze abla. Firuze abla. Allah Allah. Firuze abla. Zeytin. Zeytin. Allah Allah. Ah Zeytin ah.
Ne oluyor Zeytin?
Aa Çilek abla inanmıyorum, o da geldi.
Zeytin ne oluyor söyle bakayım.
Görmüyor musun? Geziyoruz.
Efecan'la.
Bana söz verdi, kimseye peri olduğumu söylemeyecek. Ama sadece Zeytin'i.
Ne farkı varmış onun?
Onu tehdit ettim. Eğer beni ispiyonlarsa ona neler neler yapacağım.
Hemen bu saçma durumu bitiriyoruz ve eve gidiyoruz.
Ya ben çok eğleniyorum. Evet ya, bırak bizi. Bak bizi eve döndürürsen herkese senin peri olduğunu söylerim.
Hele bir eve gidelim de bakalım bu halıyı ve de bu halıda beni gördüğünü hatırlayabilecek misin? Bir daha bunu yapmayacaksın Zeytin.
Nedenmiş sen de yapıyorsun?
Ama ben Efecan'ı yapmıyorum. O da babası da etrafta bizim hakkımızda peri peri deyip konuşuyor.
Konuşsunlar. Zaten deli diyorlar, inanmıyorlar ki.
Ya hayır diyorum, yapmayacaksın. Şimdi ben her şeyi normal çevirip içeri giriyorum. Sen de anneni uyandır. Annemler odasında ayakta uyuyor. Hadi.
Ay. Ay, ay, ay.
Şimdi güzel güzel normal normal oynayın.
Bilmiş. Kime dedin? Hiç. Hadi oynayalım. Saklambaç oynayalım mı? Olur, süper olur. Tam ben eveyim.
Aa, sen odanda değil miydin?
E, ben zeytinlere bakmıştım.
Aa, ben de onlara bakacaktım. Ne yapıyorlar?
Hiç oynuyorlar.
Ha, iyi bari. Şu meyve sularını hazırlayayım.
Tamam sağ ol.
Ya adımı basarım sen yapıyorsun bu hainliği. Diyorsun ki abimle Ece şu kafede, sonra getiriyorsun Tuğçe'yi oraya.
Tesadüf olamaz mı?
Koskoca İstanbul'da her hafta aynı kafede mi karşılaşılır ya?
Abla sen de itiraf etsene. Evet, Tuğçe nerede olduğunuzu merak ediyor. Ben de söylüyorum desene.
Çilek'cim sen bir karışmasana.
Bak söyle o Tuğçe'ye her şey bitti. Gözümün önünde ağlıyor falan. Kendi benim de Ece'nin de gözünde küçük düşürüyor.
Bak abi, sen böyle okulun en güzel kızıyla çıkıyorsun diye bu kadar havalanma yani. Bir gün bütün bu laflarını yutmak zorunda kalabilirsin.
Ya yine mi savaş var? Hı?
Evet, Tuğçe mi Ece mi krizi var.
Ne?
Kızınız sağ olsun yine Tuğçe'yi Ece ile benim buluştuğum kafeye getirdi de her hafta aynı şey. Ne tesadüf değil mi?
Ay aman, bir dahakine mağarada buluşun da gelmeyelim biz.
İyi fikir.
Çak.
Betüş Hanım, Ali'dir, ben açayım.
Yok yok ben bakarım Firuzeciğim.
Hadi sofraya. Hadi siz de sofraya çabuk.
Baba baba.
Hoş geldin dayıcığım. Bu akşam Yüce Divan'a gitmemiz gerekiyor biliyorsun.
Evet, mecburen herkesi yine dondurmak zorunda kalacağız.
Hadi geçsene.
Herkese merhaba. Lütfen rahatsız olmayın.
Aman canım estağfurullah. Hadi gel geçin geç.
Hoş geldin hayatım.
Hadi Ali dayı geç.
Ay yok biz sizi rahatsız etmeyelim.
Firuze olur mu hiç öyle şey yahu? Aa bak biz bir aile olduk. Sen hala bizim evde çalışıyorsun ya. Yani sana ne kadar teşekkür etsek azdır.
Elbette aileyiz. Yani ben evlenmemiş de olsam ben burada çalışmaya emin olun devam ederdim. Şu çocukları gelin damat yapmadan gitmeyeceğim bu evden.
Hay Allah.
Hadi hadi geçelim.
Hadi geçin şöyle.
Oturalım o zaman.
Ee, çocuklar misafirimize sandalye bulun.
Hadi.
Hadi çabuk.
Çekil Ceren, sandalye getireceğim.
Ay abi ikide bir.
Aa. <laughs> Çocuklar işte yani. Geç bakalım.
Bir şey ters gitti mi hep ters gider zaten. Yani Ali tam gününde bulunamıyorsun. Acaba telefonu çekmeyen bir yere mi girdi? Telesekretere bağlanıyor.
Ne acayip bir şey ya. Ne olabilir ki Betüş teyzeye? Annem sen duyamazsın, onlar görmezsin.
Kime diyorsun kızım? Kiminle konuşuyorsun?
Hiç kendi kendime konuşuyorum anne.
Ay ben de merak etmeye başladım şimdi annemi ya.
Sizin gibi perilerin başına kötü bir şey gelir mi?
Gelmez aslında. Tabii anneannem gibi periler kızıp sihir yapmadığı sürece.
Sen Firuze teyzeye çaktırmadan bir şeyler yapsana.
Benim de aklıma gelmedi değil aslında ama... Öncelikle buradan kaybolmam lazım. Bir de yalnız olmam lazım.
Kiminle konuşuyorsunuz ikiniz birden? Hayaletlerle mi bır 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 bır?
Ay Firuze abla ay! Boş ver sen şimdi onu. Annem nerede? Annem nerede? Ya sen Ali dayıyı aramaya devam et bari.
Arıyorum arıyorum ama yok ki. Ortalık seninle toparlan da içeri girelim. Hadi kızım. Hadi Zeytin.
Odamda otururuz.
Ya nasıl ya? Ece yemeğe geliyor. Sen Tuğçe'yi de çağırmışsın Ceren'cim.
Ya abi yemeğimizi yeriz sonra odama geçeriz diyorum.
Tuğçe de amma gurursuzmuş yani böyle nasıl bile bile yüzsüzce bize geliyor ben bunu anlamıyorum Ceren'cim.
Aslında onun bir şeyden haberi yok. Yani Ece'nin geldiğini de bilmiyor.
Aa, senin planın yani bu. Sen taktın Ece'ye. Bak, şunu artık kafana sok. Ben Tuğçe'ye dönmeyeceğim. Dönmeyeceğim.
Ece seni bir terk etsin. Hele bir terk etsin, ben seni o zaman göreceğim.
Anneniz evi aradı mı çocuklar?
Hayır.
Hayır, seni doğduğuna pişman edeceğim.
Kardeşin olarak doğduğuma pişmanım zaten.
Ay, neyin peşindesiniz siz? Anneniz ortada yok diyorum. Okuldan geldiğinizden beri kavganız bitmedi. Neyin peşindesiniz Allah bilir.
Eve de mi gelmedi?
Ali'yi de arıyorum, o da cevap vermiyor. Çıldıracağım Sadık Bey.
Hay Allah ya, ben hastanelere baktım yok. Karakolları aradım yok. Ya ben, ben...
Ne oluyor ya?
Ya nasıl yani? Baba annem yok ne demek?
Hay Allah, gördün mü? Çocukları paniklendirmeyelim diye düşünmüştüm ama işte.
İşte ben ağzımdan kaçırıverdim.
Ben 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 şeye baktım. Kayınvalideye gittim, orada yok. Sonra e, şeye şey, şeye baktım, kafeye baktım, orada da yok. Hay Allah, çıldıracağım ya. Ha bir de Yavuz'u arayayım ya, dur. Yavuz'u arayayım.
Burada da yok ya. E, Perihan teyzelerin yanında da yok. E, kim o?
Aç benim.
Yalnız mısın? Gel.
Betüş nerede ya? Ben çok korktum.
Valla ben de korkuyorum. Perihan teyzelere baktım şimdi. Baban da onun yanında. Göremedim. Ha bir de Zeytin aklıma gelmişken. Efecan babasının hafta sonları gelmiyor mu? Burada ne işi var?
Ya ben bazen oynayalım diye sihirle getirip gönderiyorum.
Bu konuyu seninle daha sonra konuşacağız Zeytin Hanım. Şimdi bir annemi bulalım da.
Sen buna bak.
Perihan teyze, Perihan teyze.
Baba, baba.
Aa, Çilekle Zeytin'in sesi değil mi bu?
Evet galiba.
Çilek, ne oldu kızım?
Perihan teyze annem kayıp.
Baba sen neredesin ya? Annem hep cep telefonundan arıyor, hep kapalı.
Ee, kızım biraz uzakta olduğumuz için çekmiyor. Sen şimdi söyler misin ne demek Betüş kayıp?
Babam sabah kafeye bırakmış Betüş'ü ama orada değilmiş. E, telefonlarını da açmıyor.
Dudu'nun haberi var mı bu işten?
Evet babam onu da aradı, orada da yokmuş.
Tamam. Siz kalın orada.
Ali dayı, orası benim yatağım.
Ay kusura bakma Çilekçim. Tam olarak hesaplayamadım da.
Ne yaptın Perihan teyze?
Bu olayı çözene kadar zamanı dondurmak zorundayım Zeytinci.
Ah, ah. Burnuma bu işte Dudu'nun parmağı var gibi bir koku geliyor.
Nasıl yani Perihan teyze? E ben de anneannemle sabah konuştum, gayet mutluydu.
Ah, işte bu bile şüphelenmem için yeterli. Hayatım, Periliçe anneannene ceza verdi. Dünya zamanıyla bir aydan önce öfkesi geçmez onun.
Perihan, ne diyorum biliyor musun? En iyisi ben ablama gideyim, bakalım bu işte bir parmağı var mı?
Hayır, sakın ha. Biz görünmez olacağız, Çilek anneannesini arayacak.
Ve?
Ve annem ortalarda yok, nerede diyeceksin. Sakın bizim burada olduğumuzu bilmesin. Şüphelendiğimizi anlarsa daha beterini yapar.
Tamam da Perihan teyze yani o benim anneannem. Neden anneme bir şey yapmak istesin ki?
Hayatım, annen Periliçeliği devretti. Bu yüzden de anneannen ceza aldı. Annen de cezalandırmak istemiş olabilir. Olabilir.
Yani anneannem kinci bir kadın ama...
Hadi bakalım Ali, Zeytin. Bizler görünmez oluyoruz. Sen anneanneni arıyorsun. Biz de burada her şeyi seyrediyoruz.
Anneanne, anneanne. Anneanne, anneanne.
Ah efendim benim güzel torunum.
Anneanne, annem etrafta yok. Nerede olduğu hakkında bir fikrin var mı?
Ah evde değil mi? Gece oldu.
Vallahi yok. Hepimiz seferber olduk, annemi arıyoruz.
Hepiniz kim?
E ben, Firuze abla, babam, ablam, abim. Kafede yok, evde yok, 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 yok.
Canım hadi onları geç de annen senin peri nereye kaybolabilir ki?
Başka bir peri tarafından başına pekala bir şey gelebilir. Dede, söyle lütfen. Anneannem anneme bir şey mi yaptı?
Boşuna dedene seslenme. O seni ne duyabilir ne konuşabilir. Dili biraz fazla uzadı, onu dondurdum.
Anneanne, hemen söyle. Annem nerede?
Hayır.